Lazım bu arada bu ultiye.
Neden e-sporda oynamıyorum?
Yani kullanmaması gerekiyor. Hiçbir süre yok.
Kanka yayın yaparken zor oluyor.
Galiba orada bir info akışında
Yani ikisini aynı anda yapmak yaparım.
Acaba biraz
Sangal'da oynadığım zaman, ilk başladığım zaman İstanbul'a geldiğimde hatırlıyorsanız.
eğer round'u kazanma ihtimali yok. O yüzden beklemesi daha iyi Nova.
Yaptım yani, yayınımı da yaptım, takımda da oynadım ama
Şimdi Yugi düşüyor ama hemen takas var.
işi iyi yapamıyorsunuz. İki işi aynı anda yapmanız, iyi yapmanız çok zor yani.
Focus için en sonunda yapılması gereken bir hamle.
Yine yaparım ama iyi performans veremem.
Belki kill verdiler ama en azından bir takas.
İşte yayın güzel olmaz falan filan.
Ve
Zorluyor yani. Zamanınızı alıyor. Bunaltıyor. Şey olabilir aslında, böyle düzeni kurduktan sonra, bir düzen kurulduktan sonra her şey belirli olur.
bu arada Murray yakın mesafede Nokia'yı yakaladı. Trade geliyor Medo'dan ve Spike'la birlikte bir B oyuncusu bulacak.
Antrenman sonrası işte kısa yayın vesaire.
Ve Mixwell.
Düzenli dediğin ne tam kanka? Kanka tam ne biliyor musun? Her şeyin timinginin oturması lazım.
Hücum ekibi
Memur gibi hayatın uyku düzenin bile düzenli olması lazım. İşte sabah antrenmana girdin mesela, akşam çıktın, bir saat chillledim, yayın açtım, 2 saat kapattım, o gün off.
için.
Bitti.
Yanında bu hiç düşünülmeyecek.
Max işin bahanesi yapanlar nasıl yapıyor kanka?
2 ve seri yok aynı zamanda
Yapanlar işte tam yapmıyor, ondan bahsediyorum. Yapanlar benim kadar yayın yapmıyordur yani, saat farkı oluyordur, yapıyordur elbet.
Yine problem yaşayacaklardı.
Yine yayın açıyorlardır da.
Flash'la birlikte iki tane kill çok fazla bu arada.
Ya da adam no life oluyor yani, tamamen hayatını bilgisayara adıyor.
Medo o da yardımıyla ve
Çünkü şöyle oluyorsunuz arkadaşlar. Mesela e-spora başladığın zaman sadece antrenmana girip çıkman yetmiyor.
gollerde izleyeceğiz. Focus Esports çabalarında round olarak pek fazla karşılık bulamadılar.
Maçları izlemen lazım, Povdemo izlemen lazım, oyun oynaman lazım ekstra. Hani bunların haricinde yayının antrenmanların haricinde ekstra oyun oynamanız gerekiyor kendinizi geliştirmeniz için.
Ben de gerçekten çok güzel bir seri başlangıcı üzerinde ve
Maçları izlemeniz lazım. Yani hayatımı adamam gerekiyor.
Mixwell
İkisi aynı anda olduğu zaman tüm zamanımı.
biraz hareketli oynamayı seviyor.
O da her şeyden kısıyor.
Yine
Sosyal hayatınızdan, işte arkadaşlarınızla, kız arkadaşınızla geçireceğiniz vakitten, her şeyden kısıyor yani.
de geldi. Evet, biraz zaman kazanacak.
Aslında adanmışlık gerekiyor yani.
Bu post gelmeye çalışıyorlar. Mixwell'i de buldular.
Uykudan ve kendine ayıracağın zamandan fedakarlık yapman gerekiyor onun için.
Aldığı kill'le birlikte Mixwell düştü.
Aynen öyle abi.
Şimdi içeride Nuke kill almaya çalışacak.
Mesela benim oynadığım zamanda antrenman bitiyordu.
Plant için buradalar.
Bir saatim var, tamam mı?
Çok güzel bir şok ve buna karşı gelebilecekler mi?
Yayına girmem gerekiyor. Bir saatim var.
Bu arada Wonkill çıkardı.
Yemek mi yiyeceğim? Duş mu alacağım?
Nuke'nin ultisi işe yarıyor.
Chill'leyeceğim mi? Ne yapacağım?
Bu şok imhayı geciktirecek çünkü oyuncunun nerede olduğunu biliyorlar.
Ne yapıyordum ben biliyor musunuz?
Nuke atladı, arkasındaki oyuncunun
Uyuyordum amına koyayım.
Aa!
farkında değil. 1'e 2'ye geldi ve şimdi bu ulti de kullanılıyor ve imha için yeterli süre yok gibi.
Çünkü ne beden kaldırıyor ne de mental olarak yetmiyordu yani.
Ve gidiyor. Aa, Medo fule gidiyor.
Aldı.
Medo aldı.
Aldı.
Ne doğal oğlum, bunlar uyuyor Fox.
Çıkmadılar. 2'ye 1'de çekingen davrandılar.
Fox uyuyor. Yap o zaman fedakarlık. Yaptık işte oğlum, 6 ay oynadık anamız.
Bilmiyorum.
Çok tedirginler ya. Her şeylerine yansıyor şu anda Focus Espor'un.
Hayatım şu koltukta geçti. Şurada bir tane koltuk var. Buradan kalkıyordum, şu koltuğa yatıyordum.
Evet, VCT EMEA'daki ilk karşılaşmaları.
Kalkıyordum, geri buraya oturuyordum.
Birlikte round'u getiriyor.
Mesela Berk Ali.
Biraz biz de şaşkınız.
Hı.
First Strike zamanında mesela yayınlara başlamamıştın.
Focus ekibi de şaşkın. Ve böylece artık
Elemelerde. Futbol maçında
Aynen.
için son iki round ve tekrar iki tarafın full buy var.
mesela. O zaman çok iyiydin. Ama işte ikisiyle bir gitmiyor.
Bu sefer daha erken gelindi B'ye.
Tabii canım oğlum, bir de gösteriyor yani oyuncunun, direkt anlıyorsunuz
Gösteriyor ya.
Woody çok başarılı bir ilk yarı geçiriyor
performansından.
Yayınlara başladın, performansı çok düştü senin.
ve bu savunması
Aynen. Oğlum zaruriyet çünkü.
gerçekten çok sağlam.
İkisi de zaruriyet olduğu zaman
Çok zor.
İki taraf da birbirlerini denemeye çalışmışlardı ama çanağı da kat eden iki tane oyuncu var.
kayıyor. İş olarak olduğu zaman bir tık bayıyor arkadaşlar. O tutku mesela, o küçükken olan tutku yok. O bir şeyin ateşlenmesi lazım tekrardan.
Bunu sağlayabilecek mi?
Düşünsenize Berk line up biliyordu Bind'da.
Mixwell'in operatörü var.
Mesela yani düşünün Valorant'ta okey oturmuşum,
Post almış durumda. Hoodie gördü.
Muazzam.
line up çalışmışım.
Harika bir karşılaşma şu an için.
Tekrardan böyle hadi dedim bir şeyler mi olacak acaba falan.
Brimstone ultisi beraberinde Lore geldi.
Oo.
Hoodie de Mixwell'i buldu.
Nukkye Avova'nın ultisi var.
Peki içinde oynama hevesi var mı? Kanka o heves hiçbir
Yok
Yani onun
oyuncuda bitmiyor.
abi, deneme.
üzerinden mi <laughs> koşmaya çalışacak Nukkye?
Bitmez yani. Ben de tabii ki var.
Oradan geçiş çok kolay değil. Hemen kırdı artık.
Ama şimdi tekrardan gözümde büyüyor.
Oynamak zorunda da Avova.
Mesela şöyle düşünün. Yaş 24.
Volk onu piklemeye geldi ve ikili çıkarttı.
Eskiden oynadığım, eskiden düzenime düşünüyorum.
Artık Nukkye 3'e 1 oynayacak.
Almanya'da oynarken.
Tuheri yakaladı.
Oğlum sabah uyanıyordum. Gözüm daha açılmamış bak ya.
Böyle bir yetenekle birlikte site'e girmeye çalışıyor ama artık tabii ki Focus ekibi bir tane daha Ninja Defuse'ı hatta bırakıp Spike'a elini sürmeye bile izin vermedi ve 8-3 İlk yarı kapanırken son roundda ellerinde bir operatörle geçecek ve o operatörü de hemen Yugi'ye bıraktılar.
Yataktan kalkıyorum. Yatağım buradaydı böyle. Bilgisayara sıfırdı. Kalkıyordum yataktan. Buraya oturuyordum. Gözüm kapalı aimbot vurmaya başlıyordum. Bot vurmaya başladım. Gün öyle başlıyordu. Retake. Retake serverları. İşte DM, surf. Sonra antrenmana giriyorduk. Prag'a giriyorduk. Prag'ı bitiriyorduk. İşim bitiyordu günüm. Sonrası bana kalıyordu. Şimdi mesela uyandığım zaman en son ne zaman direkt bilgisayara oturdum hatırlamıyorum bile yani.
İlk yarının son roundu yani Focus da savunmaya geçecek.
Belki yurt dışına gitsem tekrardan bir şey olur ya bende.
Bu ortada G2 hücumda başlamayı tercih etti.
Hadi beyler yapmıyor muyuz ya, o kadar geldim falan amına koyayım, düşük ping.
Kendi savunmada başlamak istemişlerdi.
Güzel mentalite falan.
Ve kendi başlamak istedikleri yerde aslında.
Olabilir belki.